Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz Devi'ndeki son gelişmeleri sizlere detaylı bir şekilde dilimin döndüğünce aktarmak, paylaşmak istiyorum. Öncelikle Trabzonspor taraftarı kızgın, Trabzonspor taraftarı kırgın, Trabzonspor taraftarı umutsuz. Neden böyle? Çünkü beklentilerle, sözlerle eylemler birbirine uymadı. Abdullah Avcı sezon sonunda, geçtiğimiz sezon sonundan itibaren daha temaslı, daha agresif, daha mücadeleci, savaşçı, dik oynayan bir takım vaat etmişti. Ancak şu ana kadar Trabzonspor'dan böyle bir performans göremedik. Özellikle Rapid Wien maçındaki çaresiz futbol, umutsuz oyun, bilinçsiz ataklar, e, yan pas hastalığının devamı Trabzonspor taraftarını son derece umutsuzluğa, karamsarlığa itmiş durumda. Bunun çözümü tabii ki Abdullah Avcı'da. Aslında Trabzonspor için yaptığı on transferle geriye gittiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Rapid Wien karşısındaki özellikle ilk yarıdaki, yani rövanştan bahsediyorum, çaresizlik gerçekten kelimelerle anlatılacak gibi değil. Gol beklentisinin düşüklüğü, ceza, rakip ceza sahasına girmedeki zorluk, üretkenliğin hiç olmaması, takımın futbol aklının olmaması, bir plan planın bulunmaması, tam anlamıyla dandum futbol, vakit geçir, geçirircesine oynanan bir e, maç. E, tabii ki Bordo Mavili taraftarları son derece üzmüş, hatta kahretmiş durumda. Ancak tabii ki e, Trabzonspor gibi bir takımın pes etmek, vazgeçmek gibi bir huyu asla olamaz. Zaten Trabzonspor'un e, bir özelliği de inadı. İnadıyla şampiyon e, lafı da zaten buradan gelmiş durumda. Trabzonspor taraftarı dik oynayan, agresif, temaslı bir takım görmek istiyor. Sonuç ne olursa olsun. Bunu göremeyince üstüne üstlük bir de gelen mağlubiyetle e, gerçekten de eleştirilerin odağında şu anda Abdullah Avcı var. Abdullah Avcı'nın kısa sürede takımı toparlaması gerekiyor. Aksi takdirde e, hiçbir şekilde anlatacağı bir şey kalmayacak. Çünkü Trabzonspor bu değil. Gerçekten Trabzonspor kesinlikle bu değil. Taraftarın beklediği takım bu hiç değil. Yani e, yönetimin yaptığı yatırımlar, Abdullah Avcı'nın e, ne diyelim sistemsizliği sonucu e, heba olup gidecekmiş gibi duruyor. Bir an önce toparlanması gerekiyor Abdullah Avcı'nın. E, Trabzonspor'u Trabzonspor gibi oynatması gerekiyor. E, bunu skordan bağımsız söylüyorum. Trabzonspor'un sahaya çıktığında biz bu maçı alırız e, inancının tekrar taraftara da takıma da yerleşmesi gerekiyor. Biz bunu özellikle son maçlarda kesinlikle göremiyoruz.
E, tam anlamıyla bir çaresizlik hakim tak, e, takımda taraftarın eleştirileri her geçen gün artmaya başlıyor. Abdullah Avcı için Abdullah Avcı artık sabır değil destek beklediğini söylese de bu futbolun desteklenecek herhangi bir yanı yok. Bunu söylemek lazım. Trabzonspor geçtiğimiz sezona göre takımda on yeni transfer yapmasına rağmen futbol olarak çok geriye gitmiş gibi gözüküyor. Bunun bir an önce toparlanması, bu sorunun çözülmesi lazım. Trabzonspor'un sahada Trabzonspor gibi dik oynaması gerekiyor. E, tabii ki takımda eksikler var. Yönetim on transfer yaptı dedik ancak e, çok kritik e, orta saha altı sekiz numara on numara özellikle forvette Onuachu beklentisi Trabzonspor'un tam anlamıyla takım olamamasına sebep oluyor. E, şunu söyleyelim. Tabii ki bu bahane mi? Kesinlikle değil. Ancak Trabzonspor kim oynarsa oynasın e, hiçbir şekilde sahada mücadele vermiyor gibi gözüküyor. E, bir inatsızlık hakim, bir vurdum duymazlık var. Hem futbolcuların hem Abdullah Avcı'nın bir an önce bu çözüme, bunu çözüme kavuşturması gerekiyor. Yoksa dediğimiz gibi se- sezon heba olup gidebilir. Trabzonspor Rapid Wien karşısındaki çaresiz futbolunu bir daha kesinlikle taraftar görmek istemiyor. Bunu söyleyebiliriz. Geçelim transferlere. Trabzonspor dediğimiz gibi e, yönetim on transfer yaptı ancak daha kritik dokunuşlara geçebilmiş değil. Burada altı sekiz numara on numara Muhammed Çem uzun zamandır Clermont'un futbolcusu gündemdeydi. yirmi üç yaşındaki Avustralya futbolcuyla ilgili oldu, olacak, olmak üzere derken Trabzonspor e, bu akşam saatlerinde e, daha önce de gündeme olan yeni bir isme yönelmiş e, durumda. Hyang Hong. E, Güney Koreli on numaradan bahsediyoruz. Trabzonspor'un daha önce Genk'le e, bu futbolcu için teklif sunmuştu Belçika ekibine. Ancak maliyetler nedeniyle bu transfer gerçekleşmemişti. E, Güney Kore'de orta saha için Bordo Mavililerin yeniden devreye girdiği Belçika ekibiyle bu kez anlaşma sağladığı öne sürülüyor ya da anlaşma sağlamak üzere olduğu belirtiliyor. E, şartlarda büyük ölçüde iki takımın e, el sıkıştığı, hatta Genk'ten izin alınarak yirmi beş yaşındaki e, Koreli futbolcuyla da masaya oturulduğu belirtiliyor. yirmi beş yaşındaki futbolcunun bir yıllık daha sözleşmesi var Genk'le. E, piyasa değeri şu anda dokuz milyon euro olarak gözüküyor bu futbolcunun. Hem on numarada hem merkez orta sahada başarılı bir şekilde görev yapabilen e, futbolcuyu özellikle scout ekibi alınması yönünde birçok kez e, rapor sunmuştu. Ancak mali durum nedeniyle e, gerçekleşmemişti bu transfer. Ancak yönetim bu kez biraz daha da kararlı gözüküyor. Ee, bu sezon Belçika Ligi'ne harika bir başlangıç yapan Hong yedi maçta iki gol attı, üç de asist yaptı. Ee, dediğimiz gibi pahalı bir futbolcu, piyasa değeri dokuz milyon euro. Ancak hem futbolcunun Trabzonspor'a gelmek istemesi hem de e, Genk'in bu futbolcunun önümüzdeki sezon bedavaya gitmesini önlemesi için e, Trabzonspor'un yaptığı teklifi kabul ettiği şartlarda büyük ölçüde iki tarafın anlaşma sağladığı belirtiliyor. Ee, Ağustos iki bin yirmi iki yılında Lask Linz'den bir buçuk milyon euroya transfer olmuştu Genk'e. Ee, başarılı bir dönem geçirdi. Ee, Güney Kore milli takımı formasını da on iki kez giydi bu futbolcu. Yani sadece e, Genk'te oynamıyor, Güney Kore'de de e, milli takımında da başarılı bir şekilde görev yapıyor. Bu da tabii ki Trabzonspor'un e, bu transferde daha iştahlı davranmasına e, sebep oluyor. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü e, Trabzonspor'un e, bir orta saha aklına kesinlikle ihtiyaç var. Oyunu her iki yönlü oynayabilen, takımı yönlendirebilen ve e, gerektiğinde de e, önemli katkılar sağlayabilecek hem e, defansif anlamda hem de hücumsal anlamda takımın beyni olacak e, bir isme kesinlikle ihtiyacı var. Bunu zaten kısa sürede e, gördük. Çok uzun zamandır e, Trabzonspor'un böyle bir oyun aklı maalesef yoktu. Hyang, e, Hyang Sok Hong'la bu e, sorunun çözülmesi, e, çözülmeyi hedefliyor. Abdullah Avcı bu futbolcuyu bekliyor. Tabii ki Abdullah Avcı kim gelirse gelsin takımın özellikle Rapid Wien karşısındaki etkisiz silik futbolunu e, oynatması artık söz konusu olmaması gerekiyor. Kısa sürede Trabzonspor'un ayağa kalkması, silkelenmesi gerekiyor. Bunu söyleyebiliriz. bir yetmiş yedi e, boyundaki futbolcunun Trabzonspor'un, e, Trabzonspor'a artık gelmek için geri sayıma geçtiğini söyleyebiliriz. Trabzonspor e, orta saha sorununu Hong'la, yani yirmi beş yaşındaki Güney Koreli on numarayla çözecekmiş gibi gözüküyor. Genk'le toplamda yüz dört maça çıkıp on sekiz gol atan, yirmi de asist yapan e, futbolcu. Özellikle Abdullah Avcı'nın, e, daha doğrusu Trabzonspor'un Marek Hamšík'ten sonra e, uzun zamandır orta sahada e, bir oyun aklı olması bekleniyor. E, teknik bir futbolcu. Oyun dediğimiz gibi her iki yönde oynayabiliyor ve Trabzonspor'un o e, orta sahasındaki o boşluğu doldurabilecek kapasite bir e, kapasitede bir futbolcu. Güney Kore milli takımında oynadığını zaten söylemiştik. Piyasa değeri dokuz milyon euro ve Trabzonspor'la Genk'in e, yüzde doksan beş şartlarda anlaşma sağladığı, futbolcuyla da Trabzonspor'un kurduğu ilk temasta büyük ölçüde el sıkıştığı belirtiliyor. Kısa süre içerisinde Hyang Sek Hong'un Trabzonspor'a imza atması artık bekleniyor. Geri sayıma geçilmiş durumda. Forvet içinde Onuachu ile ilgili Trabzonspor yönetiminin e, temasları devam ediyor. Bu konuda yakın, e, bu konuda da yakın zamanda bir gelişme bekliyoruz. Trabzonspor'un e, Trabzonspor gibi oynayacağı günlerin yakın olduğunu umut ediyoruz. Videomuzu e, sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi de yorumlarınızı, fikirlerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi geceler diliyorum.